Merhaba arkadaşlar. Bugün giysiden e, yine bir kalıp çalışması yapacağım. E, çok basit, kolaylıkla kalıbımızı kendimiz çıkartabiliriz. Öncelikle tersini çeviriyorum pantolonun. Büyük oğlum için alt eşofman yapacağım. Arkasını çevirdik. Bir paçasını diğer paçasının içerisine şu şekilde sokuyorum. Bu şekilde kolaylıkla çıkartabiliriz kalıbımızı. Önce ön kalıbımızı çıkartalım. Kağıdımızı üzerine bu şekilde seriyoruz. Kağıt yerine naylon poşetlerden de yapabilirsiniz. O zaman tam belirgin olur. Şimdi belirgin olması için bu kalemi kullanıyorum. Ee, tabii buradaki açılma payını da düşüneceğiz. Şu şekilde yapalım. Çok basit bir şekilde çıkartabilirsiniz. Evet. Şimdi düzenlemesini de Düzenlemesini de şu şekilde yapalım. Ölçümüzü pantolonumuzdan alıp yirmi sekiz santim, yirmi sekiz santim. Yani ölçü alarak da düzeltmeler yapalım. A, A kısmına bakalım. yirmi dört santim, yirmi dört santim. Bu tür dediğim gibi ölçülerini alırsanız birebir aynısı olacaktır. yirmi iki santim, yirmi iki santim. Bakın. Ön kalıbımızı bu şekilde çıkardık. Şimdi arkayı da aynı yöntemle çıkartıyoruz. Arka daha geniştir. Bakın. Aynı işlemi arkada da yapıyoruz. Yine bakıyoruz. Yine kağıdımı düşürdüm. Aynı ölçülerde olduğuna bakarak düzeltmelerimizi yapalım. otuz bir santim, otuz bir santim. Yine bel kısmını da önde yaptığım gibi yapıyorum. Aynen. Tam, e, istediğim ölçülerde çıkmış. Şimdi hemen kesimine başlayacağım.